Arkadaşlar günaydın.
Günaydın.
Dönüş yoluna girdik artık. <laughs> Küfretme be abi ya, ayıp değil mi ya?
Etmedim oğlum küfür lan.
Kahvaltımızı yapıyoruz. Artık boşalttığımız gibi iş geldi. Gibi aldık.
Vallahi ya.
Köfteler, etler, tavuklar, <laughs> yemin ederim var ya, akşama da ziyafet. Keteyi de ısıtıyor İbrahim abi. Çay var, peynir var, çokokrem var, zeytin, salam. Daha da malzeme var da anasını satayım, yeter artık dedik.
Allah şükür her, her şeyimiz var evet. Her şeyimiz var Allah'a şükür. Görüşürüz.
Şimdi İspanya'da Burgos'a yakın bir tane kafede oturuyoruz. Restoran tarafında. İbrahim abi yine arka tarafta. Makineye basıp basıp duruyor. beş euro ile seksen beş euro kazandım diye havalar uçuyor şu an. Bakalım inşallah kaybetmez bu sefer. Çünkü geçen sefer kaybetmişti. İbrahim abiyi de çekmek istiyorum. Gördüğünüz gibi hala oynuyor. İbrahim abi şimdi kumarda götürdün seksen beş euroyu. <laughs> Zengin yürüyüşünü yapıyorsun, anlat bakalım.
Ama sekiz kilometre.
<laughs> sekiz kilometre yürüyüş yapıyorsun. Arkadaşlar burada yürüyüş için yol yapmışlar. Şimdi biz bu nizama uyuyoruz abi. Yapacak bir şey yok. Yalan mı?
Aynen öyle.
Elma ağaçları bulduk böyle. İbrahim abi. <laughs> Ulan elma bulduk dedi. Şunlardan biraz aldık. Yerlere bak ya. Yemin ederim var ya. Gaz... <laughs> Abi.
Abi dehşet bir yere geldik ya.
Ark.
Adamlar
Katedral de Santa Maria. De Santa Maria. Her yerde Maria zaten yazıyor.
Santa María en Burgos.
vallahi.
Santa Maria
Ha bak.
En Burgos, la Catedral de Santa María de Burgos.
El Burgos.
Nuestra Señora de Santa María de Burgos.
La Catedral. La Catedral.
Patrimonio nacional, no, patrimonio mundial de la humanidad.
<laughs>
Solo la catedral.
Aa, gracias.
Gracias.
Es, ah, es patrimonio.
Gracias.
Çok good, süper.
Eh, súper, súper.
Çok.
Súper patrimonio mundial de la humanidad. No hay otra igual.
Okay. <laughs> Okay, sorry.
¿Qué?
Düzgününü söylüyor yani, bizim söylediğimiz yanlış. Ay my
La Catedral de Santa María.
Bıytık baby. Ne yapıyorsun? <laughs> Tamam, çekme fazla.
Çok tatlı ya.
No sabe qué quiere.
Çok güzel, çok good.
Güzel geliyor arkadaşlar. Bir sokağa girdik. Sokakta böyle pizzacı var. İşte insanlar zaten geziyor full. Yine büyük büyük kaleler var. Bayrakları falan dikmişler. Tarihi esere bir gram şey yapmamışlar, zarar vermemişler. Onu fark ediyoruz.
Hola. Spanish?
No.
Where are you from?
<laughs> Yes, I'm from Spain. Yes, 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 I'm Spanish.
Spanish. <laughs> Spanish.
Yes.
Okay. We are tourists.
Yes.
Every time travel.
Mm-hmm.
Uh, Greece and uh, Germany and uh, Albanian and uh, Spain, France, Italy. Every time. <laughs> Now is uh, two months.
Two months.
Ne? Because we like <laughs>
Okay, it's good.
Spanish or English?
No, I'm Spanish, but I know English.
<laughs> Okay.
Bye.
Bye. Evet abi, ne yiyoruz?